Sonya Süheyl'in şirketinde çalışmaya başlıyor. Sonya iş görüşmesi için bir şirkete gelir. Süheyl Sonya'yı şirkette görür ve Sonya'ya seslenir ve ona, buradasınız der. Sonya ona, Süheyl siz misiniz diye söyler. Süheyl Sonya ile iş görüşmesi yapmak için ofisinde Sonya ile görüşür. Süheyl Sonya'nın dosyasına bakar ve ona, şu anda eğitiminiz tamamlanmamış yani, işinizi ve eğitiminizi bir arada nasıl yürüteceksiniz diye sorar. Sonya ona, ben yaparım, çaresizlik insana her şeyi öğretiyor. Biliyorum ki bu iş için buraya çok sayıda kız geldi. Belki de ben bunu hak etmiyorumdur ama evimizin haliniz biliyorsunuz. Annem biraz çalışıyor, Zülfü de yurt dışına gitti. İş bulabilecek mi bulamayacak mı bilmiyorum. Evin durumu gerçekten çok kötü, ben bir iş yaparsam evin masraflarını karşılarız. Biliyorsunuz benim de daha fazla çalışmam lazım, bir iş yapmazsam nasıl daha fazla okuyabilirim? Artık daha fazla okuyamayacağımı hissediyorum. Bana yardım ederseniz ben de destek olurum diye söyler. Süheyl ona, tamam endişelenmeyin der. Sonya gözlerinde akan gözyaşını siler ve Süheyl'e, bu işin benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz, eğitimli olmadığımı biliyorum ama yine de bu işe çok ihtiyacım var. Referans olmadan bir iş bile bulamıyorum, bunu biliyorsun, bana iş verebilecek tek kişi sensin. İsteseydim Kinza'ya sorabilir, benim için bir söz söyleyebilirdim. Ama Kinza, Zülfü yüzünden çok üzgün olduğunu biliyorsun. Zülfü bizi kimsenin karşısına çıkacak durumda bırakmadı. Aslında ofisinize hiç gelmezdim ama bundan başka iş bulamıyorum. Bu işi bana verirseniz bana bir iyilik yapmış olursunuz. Bu işi bana verin diye söyler. Süheyl ona, merak etme bir şeyler yapacağım. Bir boşluk olmasa da sana bir şekilde yer açacağım diye söyler. Sonya bunu duyunca çok sevinir ve sonra ona, sana nasıl inanayım diye sorar. Süheyl ona, bir iki gün içinde randevu mektubunuzu alacaksınız. Seni başka nasıl inandırabilirim diye söyler. Sonya ona, acaba sizin ofisinizde gerçekten işe girebilir miyim diye sorar. Süheyl ona, neden alamıyorsun diye sorar ve ona, yakınlarımızın bizim üzerimizde hakkı vardır diye söyler. Sonya ona, gerçekten çok iyisiniz, senin gibi bir adamı dünyada görmedim, çok teşekkür ederim, çaresizliğimi anladınız.
Hayatım boyunca sana minnettar kalacağım diye söyler. Daha sonra Sonya Süheyl'in yanına gelir ve ona, kusura bakmayın rahatsız ediyorum der. Süheyl ona, sorun olmadığını ne söylemesi gerekiyorsa söylemesini söyler. Sonya ona, bunu şu anda Timur ve Kinza'nın bilmesini istemiyorum, randevu mektubu elime ulaşıncaya kadar bilmelerini istemiyorum. Belki de burada çalışmamı istemeyeceklerdir diye söyler. Süheyl neden diye sorar. Sonya ona, annemle ben her zaman insanlara yardım etmeye çalıştık, ama Kinza ve Timur neyse hemen söylemenizi istemiyorum, ben onların bunu hemen şimdi öğrenmelerini istemiyorum. Şu anda Kinza Zülfiye'ye kızgın, belki ben durumdan etkilenebilirim diye söyler. Süheyl ona, tamam birkaç gün sonra Kinza'ya söyleriz, ama bu şey Timur'dan gizli kalamaz diye söyler. Sonya ona tamam o zaman düşünelim, ama görev belgesi ne zaman gelecek diye söyler. Süheyl ona, bugün e-posta ile göndereceğini söyler. Sonya bu habere sevinir ve Süheyl'e teşekkür eder ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.